Merhaba arkadaşlar, şu anda Elliniko semtindeyiz. Ee, burası doksan beş metrekare birinci katta bir daire. Ee, burası oturma odası ve giriş. Mutfak, mutfak bölümü. bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı. Banyo. Önce evin içini geziyorum. Ondan sonra burası büyük bir yatak odası. Büyük. İkinci bir yatak odası ve banyo. Aydınlık bir ev. elli sekiz metrekare. E, balkonları elli sekiz metrekare. Çok büyük. Devasa balkonları var. Çok büyük. E, şimdi şöyle, bunun fiyatı e, park yeri ile birlikte üç yüz yirmi bin euro. E, park yeri olmayan, ol, yoksa, park yeri istenmiyorsa üç yüz beş bin euro. Kocaman bir bahçesi var. Yemyeşil. Çok aydınlık bir ev.